Bu parçanın anlatımı ile ilgili hangisi söylenebilir demiştir. Yukarıda girişte bir görüş ileri sürmüştür. Dünyanın herhangi bir köyünde bile, ülkede bir köyünde bile herhangi bir olay meydana gelse olumlu ya da olumsuz bütün dünyayı etkiler görüşü vardır. Ve hemen sonrasında mavi bölümde ise bunun örneği verilmiştir. Suriye'de mesela yaşanan iç savaş başta Türkiye olmak üzere bütün ülkeleri etkilemiştir demiştir. Yani Suriye örneğini bu görüşe örnek vermiştir. Cevabım B şıkkıdır. Bu parçanın anlatımı ile ilgili hangisi yanlıştır denilmiştir. Bütün duyu organları kullanılmıştır denilmiştir fakat bütün duyu organları maalesef yoktur. Evet, görme, koklama duyuları vardır. Fakat burada baktığımızda mesela bir tatma duyusunu görememekteyiz. O halde bütün duyular var diyemeyiz. Cevabım A şıkkıdır. Zaten tamamına baktığımızda bunun betimlemedir. Bir mekanı bana gözümün önünde canlandırmaya çalışmıştır. Tamamı betimleyicidir. O halde betimleyici ağır basmıştır. Doğa devinim içinde, yani devinim hareket içindedir. Evet, martıların uçması, dalgaların fısıltıları, kır kokuları, rüzgar dediğinde bunlar birer harekettir. Doğa devinim içinde verilmiştir. Kişileştirme görmekteyiz. Denizin uyur gibi olması, dalganın fısıltı şeklinde konuşuyor gibi kişileştirilmesi vardır. Fakat bütün duyu organları olmadığı için cevabım A şıkkıdır. Bu parçaya göre söz konusu eserin aşağıdaki özelliklerinden hangisine sahip olduğu söylenebilir? Okuduğumuzda bir eser yapılmış, bir albüm çıkarılmış, son bölümde ve vurgu yapılmıştır. Bu eserler dinleyici tarafından çok beğenildi. Çünkü bu parça hem söz hem de müzik olarak eşsiz bir özelliğe sahipti. Yani daha önce hiç kimsenin yapmadığı, taklit olmayan, özgün olan bir eser anlamındadır. O halde cevabım A şıkkıdır. Bu parçanın anlatımı ile ilgili hangisi yanlıştır? Bir konu hakkında çıkarım yapılmıştır. Günümüzde çocukların neden okumadığı ile ilgili bir metin verilmiştir. Ve en son mavi bölümde bir sonuca ulaşılmış, bir çıkarım yapılmıştır. Yani çocuk yaşlarda bireye ilgi alanına yönelik seveceği kitaplarla buluşturmazsanız o zaman ileride okumayacaklardır. Bundan bu sonuç çıkarılmıştır. Bu bir çıkarımdır. Aşamalı durum yeşil bölümde vardır. Gün geçtikçe dediğinde yani bugün daha çoğalıyor, yarın daha çoğalıyor veya daha bir şeyler azalıyor. Gün geçtikçe kelimesi aşamalı bir durumdur. D'de ağırlıklı olarak öznel ifade, evet, yazar burada çoğunda zaten kendi düşüncelerini ele almıştır, özneldir. Karşılaştırma vardır demiştir. Evet, bizim ülkemizle Sarı bölümde Batı dünyasını karşılaştırmıştır. Bizde böyledir fakat Batı'da böyledir demiştir. Bu da bir karşılaştırmadır. Fakat sadece bir soru görmekteyiz. Neden okumuyoruz sorusunun yanıtı eğitim sistemimizde düğümleniyor. Sadece böyle bir soru görüyoruz ama okura yönelik bir soru değil, yazar soruyu sorup kendi cevaplıyor. O yüzden sorularla yönlendirmeye çalışmış dediğinde zaten sadece bir soru görüyoruz. O da yazar okuyucuya sormamıştır soruyu. O halde C şıkkı yanlıştır. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisine başvurulmuştur? Baktığımızda metnimizde birçok yerde hareket bulunmaktadır. Dayamış, düşünüyordu, masadan indi, anlatmaya başladı, gözleri ilişti şeklinde. O zaman mutlaka öyküleme vardır. Baktığımızda açıklama olması için herhangi bir görüşünü savunması gerekir. Fakat burada bol miktarda betimleme de görmekteyiz. Neden betimleme vardır? Çünkü görmediğimiz bir mekanı ya da kişileri bize tanıtmıştır. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi kullanılmıştır demiştir. Alışkanlık, yaşamımızda basit bir şekilde formülize edebilecek tek sözcük arasak bu kesinlikle alışkanlık kelimesi olurdu diye başlayan bir metnimiz var. Burada yazar alışkanlıktan bahsetmek istemiş fakat ortaya bu şekilde bir görüş ortaya atmıştır. Alışkanlıkla ilgili bir konu ortaya atmıştır. Devam eden süreçte ise paragrafın e, okuyucuyu ikna etme, yani alışkanlıklar böyledir, alışkanlıklar şöyledir, bir şeylere alışmak zorundayız gibi düşünceleri vardır. Bol bol da kişisel görüş bildirmiştir. O halde baktığımızda burada herhangi bir alışkanlığı benzettiği bir durum yoktur. Burada betimleme, yani bir kişiyi veya mekanı, canlı cansız bir varlığı bize tanıtmış, anlatmış da değildir. Herhangi bir tanımlama cümlesi de göremiyoruz. Sayılardan da yararlanılmamış. Kişisel görüşlerini kullandığı için bir konuyu ortaya atıp onu bize ikna etmeye çalıştığı için bu bir kendi kendine tartışma yöntemidir. O halde cevabım D şıkkıdır. Bu parça için yargılarından hangileri doğrudur? Baktığımızda tartışmacı anlatım ağır basmaktadır. Evet, doğrudur. Çünkü bunu yazan kişi, yazar bir soruyla başlamıştır. İlk cümlede olduğu gibi ve yine çeşitli sorularla devam etmiştir. Fakat soruları kendi yine cevaplamıştır. Kendi görüşleri vardır ve ikna etme çabası vardır. İkide de kanları değiştirme. Evet, son cümlede mesela, fakat ne yazarsanız yazın, kendi pencerenizden yazarsanız günlüktür bunlar diye ikna etme çabası vardır. Kendi görüşüne inandırma çabası vardır.
Küçük bir de tanımımız vardır. Günlük nedir? Günlük ilk cümlede yer aldığı gibi o günün olaylarının dökümüdür dediğimizde bu da bir tanım cümlesidir. O halde bir, iki, üç nolu cümlelerin hepsi burada yer almaktadır. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisinden yararlanılmıştır? Metnimiz zaten bir tanımla başlamıştır. Canlıyı olumsuz etkileyen maddeler toksik maddelerdir. Bu toksik maddenin tanımıdır. Yani zehir anlamına gelmektedir. İkinci bir tanımını vermiştir. O halde şıklarımda mutlaka tanım olmalıdır. C ve D şıkları kalmakta. Açıklama tanımlama mı, öyküleme tanımlama mı? Öyküleme olması için içinde mutlaka olay olmalıdır. Kişiler, karakterler, yer, zaman olmalıdır. Fakat burada öyle bir durum söz konusu değildir. Bana bilimsel bir bilgi vermiştir. O halde cevabım C şıkkıdır. Bu parçanın anlatımı ile ilgili hangisi söylenemez demiştir. İlk cümlemiz tanımlamadır. Bir tanımla başlamıştır. Mersiyenin tanımı yapılmıştır. O halde A şıkkı mevcuttur. C'de karşılaştırmadan yararlanılmıştır. Evet, burada da edebiyatımızda öyle bir mersiye vardır ki diğerlerinden farklıdır dediğinde karşılaştırmadır. Beddua ve dua karşıt durumlardır, karşılaştırma vardır. Metnin genelinde edebiyatımızdaki hicivlerin, mersiyelerin açıklanması yapılmıştır. Fakat burada öyküleyici bir anlatım yoktur. Çünkü öyküleyici anlatım olması için olayın olması gerekirdi. Burada herhangi bir olay yer almamıştır. Bu parçanın anlatımı ile ilgili hangisi söylenebilir? Baktığımızda eski evlerinden, mahallelerinden tanıtmış ve bize anlatmıştır. Gözümüzün önünde canlandırmaya çalışmıştır orayı, yaşadığı yeri küçüklüğünde. O zaman bir olay içinde yaşatma var mıdır? Hayır, bu bir öykülemedir. Burada herhangi bir olay yoktur. Sadece geçmişi bize anlatmıştır. Bu bir açıklama, bilgi verme değildir. Tartışmacı, yani kanı değiştirme olayı değildir. Karşıt durumlar da yoktur. Bu bir betimlemedir. Yani zihnimizde sözcüklerle resim çizmiştir yazar. Bu parçayla ilgili numaralanmış özelliklerden hangisi doğrudur denilmiştir? Bir ikindi vakti olmalıydı. Gölgeler sonsuzluğa uzayıp gidiyordu çünkü hava açıktı diye başlıyor. Metni okuduğumuzda hem öyküleyici hem betimleyici, evet burada bir olaydan bahsetmiştir ve orada bulunan mekan betimlen, betimlenmiştir. O halde bir numara vardır.
Hikaye unsurlarının tamamı verilmiştir. Tamamı nedir? Yer, evet yer vardır. Zaman bellidir burada. Olay ve kişiler de bellidir. O halde iki numarada vardır. Fakat üç numaraya baktığımızda gözlemci bakış açısı, yani gözlemci bakış açısı olması için o ve onlar diye anlatmam gerekirdi. Yazarın dışarıdan biri olması gerekirdi ama yazar olayların bizzat içinde. Ciğerlerimi gitmiştik, oturmuştum, anlayamıyordum. Yani ben ve biz kullandığı için bu gözlemci bakış açısı değil, kahraman bakış açısıdır. O halde yalnızca bir ve iki numara doğrudur. Bu parçaya göre anlatım ilkelerinden hangisinin dikkate alınması gerektiği söylenir okuduğumuzda, fakat sanatçının dikkatli olmak zorunda olduğu bazı özellikler vardır demiş. Yani vurguyu bu bölümde yapmıştır. Dilini kuralına uygun şekilde kullanmak, yani ben özgürüm, istediğimi kullanırım diyemez. Dil bilgisi kurallarına yazar uymak zorundadır. Yazım noktalamaya sıkı sıkıya bağlı olmak zorundadır dediğinde bu bir tutarlılık değildir. Çünkü tutarlılık yaptığı ve söylediğinin aynı olmasıdır. Benden Türkçe'ye uygun yazmasını istemektedir. Akıcılık, dile hiçbir engelin takılmaması, yabancı sözcüklerin sadece kullanılmamasıdır. Özgünlük kimseyi taklit etmemektir. Açıklık düşüncelerinin çok açık net ifade edilmesidir ama benden istediği, yazardan istediği şudur: dil bilgisi kurallarına, yani Türkçe'ye sıkı sıkıya bağlı olmak, yani dili sağlam bir şekilde kullanmaktır.